Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. İkon top açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar ve çok şanslı bir hesaptayız. Çarşamba günü iki soru iki tahmin videosu çekmiştik. Orada çok güzel bir top açılımı olmuştu. Çok fazla siyah top geldi. Efsane futbolcular geldi. Benim tahminimin çok üzerindeydi ve o hesaptayız. O yüzden G P'miz az. doksan bin G P. MyClub paramız bin yüz on beş. on bir tane ikon top açılımı gerçekleştirebiliriz. Ve ben şunu istiyorum. Bu hesabı da bir arkadaşımıza hediye edelim. İnşallah ikon futbolcu düşürürüz. O şekilde hediye ederim. Bu hesabımızda şöyle bir durum var. İkon konusunda da şanslı aslında. Diego Forlan'ın iki tane kartı var. Top açılımında iki kere gelmişti bu sezon. Hatta ikinci top açılımında gelip diğeri sonrasında gelmişti. Fernando Torres'i düşürememiştik. Del Piero'nun geçen seneki ikon kartı var. Bu seneki ikon kartı da var. Ben geçen seneki kadroya, geçen senekini kadroya aldım. Park Ji-sung var. Maradona ve Ronaldo hediye edilmişti. Mor kart birçok oyuncu var. Zamanında oralardan da top açılımı gerçekleştirmiştik. Bazılarını maksimum seviyeye bile çıkarmadım arkadaşlar. Birkaç tane de menajer vardı. Güzel mor kart oyuncular da var. İkonlar Del Piero'nun diğer ikonu. Forlan'ın aynı ikon kartı ve artık seviyeler aşağılara doğru düşmekte. Mor kartta bazı oyuncular yer alıyor. Güzel bir hesap. Şanslı bir hesap. Efsane konusunda da şanslı. Bakalım bugün de kısmetli olacak mı? bin yüz myclub parasına ikon futbolcu düşürebileceğiz mi? Şu göbek oyuncumuz De Jong'un yerine Beckham ya da Robson'ı düşürebilir miyiz? Arsenal'de de tabii Patrick Vieira var orada. Gelse cuk diye oturur o bölgeye. Çok da güzel olurdu. Orta alana öncelikle Manchester United'dan bir başlayalım. Bakalım ikon futbolcu düşürebileceğiz mi? Olmadı en son bir Arsenal'den de üç beş bir şey kalırsa deneriz şansımızı. Hemen top açılımına başlayalım arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldiğimiz zaman da bu hesabı nasıl veririz bir arkadaşımıza onundan da bahsedeceğim kısaca. Manchester United ve Arsenal takımın ikonları gelmişti. Bu hesabımızda da on yedi tane siyah topumuz var. Daha açılmayı bekliyor. Onları açmazsak eFootball iki bin yirmi iki mobilde silinmiş olacak. Açmamız lazım. Oyuncuları çıkarmamız lazım. Oyuncular aktarılacak, normal kart oyuncular, e, yeni sezona. Biz bir Manchester United'dan başlayalım. Tek atabilir miyiz acaba? Hiç bakmadan direkt yüz myclub parasını verelim. Tek atarsak harika olur. Bu hesap hafta içi çok iyi şov yapmıştı. Ama bugün iyi başlayamadık. Tek atamadık. Bir David Beckham'ı görsek güzel olacaktı. on bir tane top açma hakkımız var. O kadar çok değil belki ama neden olmasın? Bir tane daha ikon sıkıştırırsak araya. Ve buradaki ikonlar bence verecek, bence verecek ve geliyor. İkinci de ikon geliyor arkadaşlar. Hangisi gelirse kadromuzda iş yapar. Orta alan ya da sol bek. Irwin'i sağ bekte de kullanırız. Sol ayaklı Robson mu Irwin mi?
Artık ikincide ikon düşürdük. Bu hesap gerçekten çok şanslı. Ben bu kadarını beklemiyordum. Hani hafta içi iki soru iki tahminde o kadar efsane geldi. O kadar siyah top geldi ve üstüne ikon futbolcu da düşürdük. Daha ikinci top açma hakkında Robson ve çok güzel bir göbek oyuncusu geldi. beş tane ikon bir de vardı. altıncı ikon oldu. Totalde de iki tane de kadro dışında var. sekiz tane ikon. dokuz yüz myclub paramız var. Şimdi kararsız kaldım. Arsenal'den mi açalım diye. Manchester United'dan verdi. Bir de Arsenal mi yapsak? Cidden bu konuda kararsız kaldım. Şimdi Manchester United'dan vermez. Robson'ı verdi. Belki de verir. Hani kesin bir şey de söyleyemiyoruz. Bir Arsenal yapsak pişman olur muyuz? İki arada bir derede kaldım şu an. Robson'ı da düşürdük. Antrenörümüz varsa Robson'ı fullleyelim arkadaşlar. Bir Arsenal yapalım bari. Ama burada David Beckham da vardı. Orada da Patrick Vieira var. Campbell var. Gilberto Silva da var defansif orta saha. Bir de Arsenal yapalım. Belki orada da tek atarız ya da iki üçe düşürürüz. Olmadı en son United'a geri döneriz. Harika başladık. En azından bir tane ikon futbolcu düşürdük. En çok bunu istiyordum. Bir ikon daha düşüreyim istiyordum. Arsenal'de tek atamadık. Siyah top futbolcu geldi. Umarım şansımızı düşürmez, ikon şansımızı. Liverpool'a gittik. Henderson. Bir de içeriden yapalım. Farklılık olsun. Anlaş dedik. yüz myclub parası. Bazı hesapların şansı var herhalde. Olacak iş değil. Dördüncü top açılımında Arsenal, Arsenal'den de ikon futbolcu düşürüyoruz. Cidden bu hesapta inanılmaz bal var. Kısmetli mi desek ne desek. Çok iyi. Hafta içi o kadar efsane. Önceden az myclub paralarını bir ton ikon futbolcu. Ve şimdi bir ikon daha. Daha dört yüz myclub parasını ikinci ikonumuzu düşürdük. Benim için harika top açılımlarından biri oluyor. Ben en iyi top açılımımı hatırlıyorsanız arkadaşlar yüz üç Messi ve Rashford'u beş yüz myclub parasına düşürmüştük bir hesabımızda. Onu da hediye etmiştik. O hesap da çok iyiydi ama neler neler gelmişti. Cruyff'lar. Ondan sonra birkaç tane daha üst düzey Kaka da gelmişti doğru. Harika bir hesap olmuştu. Alan arkadaşımız umarım üzerine daha da çok ikon futbolcu eklemiştir. Bugün dört top açılıma iki tane geldi. Bence şimdi bir de Manchester United mi yapsak? Böyle git gel zikzak yaparak devam edelim. Beklentimin çok üzerinde. Bundan sonra vermese de zaten kârdayız gibi düşünüyorum. Ama bir Manchester United'dan devam edelim. Bundan sonra verirse yok artık diyeceğim. Kalan myclub paralarına. Şimdi bir daha iki olsun. iki iki mi gitsek? Kararsız kaldım. iki iki dönerek mi? Herhalde vermeyecektir. Konami de yok artık diyecek. Bruno Fernandes siyah top geldi. Yine devam edelim. Beckham için bir şansımızı deneyelim.
Bir de Campbell'ı Arsenal'den düşürsek savunmaya büyük bir takviye olurdu. Sterling geldi. Burada siyah toplar çok geldi. Ben bir Arsenal'e geçeyim arkadaşlar. Siyah toplardan korkuyorum şansımı düşürür diye. Bir de Arsenal yapalım. dört yüz myclub paramız var. Campbell ya da Patrick Vieira gelirse harika olacak. Orta alana iki tane oyuncu düşürdük. Bir de Campbell gelse hemen arkalarına. Bir şansımızı yine deneyelim Campbell için. Hazard. Oradan siyah toplardan kaçtık. Siyah top çok veriyor diye. Bu sefer burada da siyah top veriyor. Elimizde de varmış. Böyle top açılımı çok nadir yaşıyorum. Hani ikon vermese siyah top veriyor. İkonları da dört yüz myclub parasına da iki tane ikon verdi. Ana hesapta bu kadar şanslı olmuyoruz. Yedek hesaplarda bazılarında çok şanslıyım. Hesabın bir ayrı bir şansı var. Bazılarına da hiç gelmiyor. Ben bir hesapta bin sekiz yüz myclub parası harcamıştım. Ona da hiçbir şey vermemişti. Altın topa düştük ve son iki top açma hakkı. Bir Arsenal bir de United yapıp bitirelim. Hatta Manchester United'dan açalım. Sonra da Arsenal yapalım. Bakalım bir şey gelecek mi? United'dan herhangi bir şey gelmedi. Ve en son bir daha Arsenal yapıp bitirelim. Şöyle bir futbolcuya bakalım. Patrick Vieira'ya. Harika bir futbolcu. Her kartı birbirinden güzel. Efsanesi bile doksan beşlik o sarı Legend kartı bile çok iş yapan bir futbolcu. Bakalım. Bunda oyun tarzı tam orta saha, diğerlerinde yok edici. Özellik anlamında çok iyi özelliklere de sahip. Son top açılımında Pepe'yi düşürdük. Arsenal takımına gittik. İki tane ikon futbolcu geldi. Güzel ikon futbolcular, iş yapacak futbolcular. Zaten Robson'a lafımız yok. Gilberto Silva da savunma yönü güçlü bir defansif orta saha. Hemen bu gelenleri bir fullleyelim. Kadromuza yerleştirelim arkadaşlar. Düşürdüğüm iki tane ikon futbolcuyu da fullleyip kadroya yerleştirdim arkadaşlar. Dizilişimiz farklı bir diziliş. Hücumcu bir diziliş. E, Robson göbek oyuncusu. Bu normalde doksan altı. Takımımız şu an Manchester United'dir. Çok farklı bir model takım seçmişim. Oyuncu ayrıntıları diyelim. Özelliklerini göstereyim. Sol ayaklı. on numara oyun tarzına sahip. E, sahada birkaç tane farklı pozisyonda oynayabilmekte. Çok güzel özellikleri var. İki yönlü oynayabiliyor. on numara hücumcu bir göbek oyuncusu olmasına rağmen e, işin savunma kısmında da gayet iyi. Hemen göstereyim. Dayanıklılığı gayet iyi. Defansif farkındalık, top kazanma, agresiflik anlamında doksan beş top kazanma noktasında iyi olacak bu anlamda. İki ayağını da kullanabiliyor. Fiziksel durumu da yedi, form durumu yedi. Maç öncesi genelde formu yüksek gelecek. Becerileri, oyun tarzı. Robson iyi bir futbolcu. Ben çok beğeniyorum Robson'ı. E, Gilberto Silva da savunma yönü güçlü bir defansif orta saha. Ön libero, stoperlere yakın oynayacak. O hattı üçleyecek. Savunma özelliklerini göstereyim. Arsenal yaptığımızda daha da yüksek seviyeye çıkacak. Ama böyle kalsın.
Şöyle onun en iyi olduğu tarafları gösterelim. Dayanıklılık doksan beş, defansif farklılık, top kazanma, agresiflik doksan değerlerin üzerinde. Tabii öyle doksan yedi doksan dokuz falan değil. Patrick Vieira olsaydı buralar uçmuştu. doksan dokuzlar falan havada uçuşuyordu. Ama yine de hiç yoktan iyidir diyorum ikon futbolcu anlamında. Düşürmüş olduk Gilberto Silva'yı da. Geri diyelim. Hesabımızdaki şöyle genel oyuncuları da göstermek istiyorum. İlk on birde zaten dört tane ikon olmayan futbolcu var. Gerisi full ikon oldu. Çok şanslı bir hesap. Bazı hesaplarda böyle bir durum var. Bir de Del Piero'nun ben bu kartını çok beğeniyorum. Öteki kartı da var bu hesapta. Ben bu kartını daha keyif alarak oynuyorum. Fırsatçı golcü, savunma arkasına koşuları yapıyor. Daha çabuk. Ve oyun tarzı gereği de hücumda çok etkili bir futbolcu. Şöyle genel bir de oyuncuları göstermek istiyorum. Takımıma girelim. Burada oyuncu kartları. Sırala kart türü diyelim. Kart türüne göre sıralasın oyuncuları. Mor kart oyuncularımız. Elimizde bulunan mor kartlar. İkonlara doğru şöyle inelim. Epey de mor kart oyuncumuz varmış. Açmışız. İkonlar da bunlar. Bazılarından ikişer tane var. Ve sarı legend kartlarımız. Epey de legend kartı da varmış. Fernando Torres'ten Campbell'a kadar. Campbell'ın ikonunu düşüremedik ama Romario'muz falan, Rummenigge'miz, efsanelerimiz de bunlar. Ben bu şunu istiyorum arkadaşlar. Bu hesabımızda bir arkadaşımıza hediye edelim, işi görülsün. Çünkü ben ana hesabıma yoğunlaştım. Birkaç tane yedek hesabım var. Onlarla daha çok ilgileniyorum. Yeni oyuna hazırladığım yedek bir hesabım var. Ha, bu hesapta ben oynayamayacağım. Top açılımları yapıyordum hediye edilen myclub paralarıyla. Zaten hiç myclub parası satın almadan zamanla biriken myclub paralarıyla hep top açılımı gerçekleştirdik. G P'leri oyun içerisindeki etkinliklerden kazanmıştık. Güzel bir hesap oldu. Hani istediğim şu, ihtiyacı olan bir arkadaşımıza verelim. En azından o hem oynar hem de yeni oyuna bunları taşıyabilir. İsteyen arkadaşlarımız yorum kısmına hesabı istiyorum yazıp herhangi bir iletişim adreslerini yazarlarsa Instagram olur ya da herhangi bir iletişim adresi, mail adresi gibi. E, Pazar günü neler gelecek videomuzda rastgele bir arkadaşımızı seçeriz. Hani böyle çekiliş tarzı ama böyle bir şart falan yok. Abone ol falan öyle bir şart yok arkadaşlar. Sadece hesabı isteyen bir arkadaşımıza rastgele seçelim, verelim istiyorum. Yorumlara yazarsanız hesabı ben istiyorum. İletişim adresinize pazar günkü neler gelecek videomuzun sonunda rastgele bir arkadaşımızı seçip o gün hemen hesabını veririz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Güzel bir hesap oldu. Alan arkadaşlarımız, arkadaşımız da savunma anlamında bir takviye yaparsa full ikon kadroya yaklaşacak. Efsaneler de var. Efsanevi ikonlardan da ilk on bir rahatlıkla çıkabilir. Yedekler ilk on sekiz bile olur. Güzel bir hesap. Mor kart oyuncuları da gayet var. Umarım sizler de en az myclub parasına en çok istediğinizi düşürürsünüz arkadaşlar. dört yüz myclub parasını ikon düşürünce şimdi ana hesapta da açayım mı açmayayım mı kararsız kalıyorum. Orada da Campbell'ı çok istiyorum. Belki ilerleyen hafta biraz daha myclub parasını arttırdıktan sonra Arsenal'den Campbell için şansımı deneyebilirim belki. Önümüzdeki haftayı bekleyeceğim. Umarım düşürürüz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.